Şimdi Atlas Çocuk Dergisi'nin hediye ettiği Tangram oyununun nasıl oynandığını göstereceğim. Gördüğünüz gibi 3 farklı grupta şekillerimiz var. Bunları her biri bu çizgilerle birlikte olacak şekilde yerleştiriyoruz. Ve en hızlı dolduran kazanıyor. En çabuk, en son.
En hızlı, en son, en çabuk hangisi? Sanırım şey demek istiyorsun.
İlk önce tamamen bitiren.
Altıgenleri en son bitiren kişi ya da en son kartı koyan kişi oyunu kazanır.
Evet, o.
Evet. Nasıl yerleştiriyorsun peki? Bir gösterir misin mesela?
Mesela örneğin amaç alan kaplamak olduğu için en başta büyüklerden başlayabiliriz. Ve şöyle iki altıgenin arasında böyle yamuğu koyabiliriz.
Daha farklı bir şekilde koyabilir miydin onu?
Tabii bu şekilde de koyabiliriz.
Mesela. Hmm.
Ya da bu şekilde.
Peki. Mavi renkli olan kartlar nasıl oluyor?
Mavi renkli olan kartlar gördüğünüz gibi iki üçgenden oluşuyor. Şu şekilde olabilir veya şu şekilde koyulabilir.
Hı hı.
Bu şekilde yani tamamen her yere getirilebilirler. Çizgilerin hizasında olacak şekilde.
Okey. Peki yeşiller nasıl oluyor?
Yeşiller zaten üçgenleri dolduracak şekilde yapılmış, her yere getirilebilirler. Ama örneğin şöyle yapıldıysa ve bunu da böyle yapıldıysa bu şekilde böyle getirilebilir. Veya
Peki ben buradan bakınca, kamerayla bakınca daha farklı bir şey de görebiliyorum.
şu,
Bu burada değil de mesela, tabii senin yaptığın da olabilir. Aa, şöyle de kullanabilir miyim?
evet, tabii ki.
Hmm. Peki hani alanı kaplamak dedin esas amaç. En son kartı kim koyarsa o kazanıyordu, değil mi?
Hı hı.
Bir tane gösterebilir misin? Farklı farklı şekilleri kullanarak bir yapar mısın?